Arkadaşlar bu benim üşengeç saç topuzum. Üş- Üşenince böyle normal at kuyruğu yapmak yerine tepeden böyle yapıyorum ve böyle daha kolayıma geliyor. Uzun bir süreden sonra jöle yiyeceğim. Bunlar jöleymiş. Ya eskiden yiyordum, hatırlıyorum, biliyorum. Böyle renk renk aldım, aldık, teyzem aldı. Ee, ve bunları yiyeceğim. <laughs> Bakalım. Uzun bir süreden beri yemedim. Küçükken yemişimdir en son. Hatırlamıyorum. Küçükken yemiş olabilirim. Bu keşke nasıl yapıldığını falan bilsem haberi yaparım vallahi. Tadını hatırlıyorum ama arkadaşlar. Tadını hatırlıyorum. <laughs> Böyle. <laughs> Şöyle. <laughs> Çok güzel.
Güzel mi?
Hmm.
Hı.
O çok hafif böyle su gibi.
Öyle ne güzel.
Hmm.
Evet.
Hmm. Ben bundan hep alacağım artık oradan. Biliyorum artık. Orada satılıyor. Açılmadı.
Ben buradayım, unutma, ben sana yardım edeceğim.
Diş etime vurdu.
Hı.
<laughs> Açılmadı bu. Bunu açamadım.
Hadi.
Hah, açıyorum, tamam, açılıyor. Ha, açamadım ya. Bakın ya. Kenarlarındakiler hep geç kalktı gitti. Ama bu açılmadı. Bıçak var mı?
Mutfaktan getir.
Tamam canım teyzem. Hmm. Bunu açılması, açması da bir sorunlu sorun yani.
Rahatı için, hayatı için. İşte regl günlerindeki bu arayışın cevabı organik pamuk içeriğiyle Soft'ta.
Hmm, böyle.
Organik pamuk içeriğiyle
Bıçakla açması daha mantıklı ya. Teşekkür ederim bebişkom.
Aç.
yüzde yüz rahat hissettirir.
Bıçakla aç.
Açınca da su gibi geliyor ya.
Hı. Dikkat et de dokunma.
Peki tamam.
Yemek yapıyorlar, yemek güzel değil diyorlar.
Bu da bir sorun yani. Ya yemekleri eleştiren programlardan nefret ediyorum.
İşte ben ona bakıyorum açmışım da.
Hiç sevmiyorum.
Star'dayım.
Açma onu, izleme.
Aşağı. Müge var.
Şu kadar açıldı. <laughs>
Isır.
Hepsini alamadım. Hmm, hmm.
Of. Bu ne biçim bir şey böyle ya? Daha doğru düzgün açılmıyor bile.
Yavaş dikkat et. Elin kalkmıyor. Hı, açıldı.
Açıldı.
Bisküvi karamel uyumundan gelen o eşsiz lezzeti.
Hmm.
Doğal bambu liflerinden üretilen emici bölgesi.
Onun da bir tane.
Pamuk özlü üst yüzeyi,
Çok güzel bir şey ya.
selüloz içeriğiyle Bebem Natural,
Güzel mi tadı?
Tadı yok. Ya tadı meyve, meyve ve su.
Ha.
Tadına bakmak ister misin?
Hmm, ben ben.
Hmm, peki.
Sen ye.
Peki canım benim.
Kıyafetleriniz zamanla yıpranıp soluyor mu? Her defasında yenisini almaya gerek yok.
Oh.
Şimdi yeni Perwoll yenilemeyle sahip olduklarınıza daha iyi bakın. Kıyafetlerinizin rengini korurken onları nazikçe temizler. Kıyafetleriniz için üç kat daha uzun renk ve doku koruma. Modası geçmez. Yeni mi? Hayır, Perwoll yenilemeyle yıkandı.
Hmm.
İftira atmanın günahı nedir?
Efsane.
Peygamber Efendimiz
Ye. Atır kabuklarını.
Oh. Bu beşincisi ve sonuncusu.
İyi.
Hı. Oh. Çok şükür bin şükür ya Rabbim. Allah'ım neler veriyorsun bize ya Rabbim.
Hatipoğlu'yla bir ekran klasiği dostladı.
Hmm. Hmm.
Olsun dokuzun dokuzu silerim ben.
Bu Amerikan Buysa Bu da eşi benzeri olmayan İstanbul Boğazı.
Önemli değil. Ye, kekinle. Kek ye. Güzel mi?
Bazı güzellikler sadece geceleri
Yemedim mi? Jöle. Jöle. Şöyle karışık meyve.
Hmm. İyi, ne güzel.
Böyle arkadaşlar videom. Bay bay.